Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlerden gelen soruları cevaplandıracağım. Geçen hafta Instagram'dan bana sorular sormanızı istemiştim. Şimdi o soruları cevaplandırmak için kameranın karşısındayım. Öyleyse hemen hızlıca bu soruları cevaplandırmak için can atıyorum. Hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak cevaplandırması daha kolay olan ve cevapları daha kısa olan sorulardan başlayacağım. Daha sonra üzerine konuşabileceğim sorular da elbette ki olacak. Hatta bazı sorular birbirine biraz benzemiş. Onları da birleştirip cevap vermek istiyorum. İlk soruyla başlıyoruz o zaman. Şimdi ilk soru şu: kullandığım parfümün adı nedir? Bu dönemde şimdi 3 tane parfüm kullanıyorum. Aslında ben dönem dönem böyle birçok parfüm kullanıyorum. Bu kullandığım parfümlerden bir tanesi Chloe Love. İkincisi Lancome La Vie, üçüncüsü de Narcotic isimli parfüm. Narcotic'in Nasamo muydu, Nastamo muydu? Yani tam adını hatırlamıyorum kimin olduğunu ama Narcotic parfüm yazarsanız Google'da zaten çıkacaktır. Böyle isimlerini de çok fazla kolay söyleyemediğim için Google'a yazın bulun yani, onu demek istiyorum. 3 tane kullandığım parfüm var. Bunları dönem dönem kullanıyorum. Narcotic'i daha yeni kullanmaya başladım ama gerçekten çok çok sevdiğim bir parfüm. Oldukça kalıcı ve akılda kalan bir parfüm. Aynı şekilde La Vie de öyle, böyle çok yumuşak, çiçeksi, böyle bahar hissiyatı uyandıran bir parfüm benim için. Chloe Love'da çok uzun süre kullandığım bir parfüm. Yaklaşık 3-4 yıl aynı parfümü kullandım ben. Biraz sıkıldım artık onu kullanmaktan ama Chloe Love'ı sıktığım zaman gittiğim her yerde arkamdan böyle koku geliyordu ve herkes kullandığım parfüm ne diye soruyordu. Çok temiz, bana saflığı çağrıştıran bir parfüm. O yüzden üçünden de vazgeçemiyorum. Şu dönem en çok kullandığım 3 parfüm bunlar. Dönem dönem değiştirip değiştirip canım ne zaman neyi kullanmak istiyorsa onu kullanıyorum açıkçası. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Şu an okuduğun kitap nedir? Şu an şeyi okuyorum. Stefan Zweig ya da tam okunuşunu yine bilmediğim için siz artık onu toparlarsınız. Satranç kitabını okuyorum. Zaten birçok kişinin beğendiği bir yazar, çok sevdiği bir yazardı. Benim de bir süredir kitaplığımda var ama okumaya gerçekten vaktim olmuyordu. Şu dönemde iyi oldu. Onun kitabına da başladım. Zaten çok ince bir kitap. Kolayca bitiririm, hızlıca okurum diye düşünüyorum. Yani birçoğunuz da zaten belki okumuşsunuzdur. Okumayanlar da olursa yine önerilerimi paylaşırım sizinle. Bir diğer soru, en sevdiğim müzik grubu ve şarkısı. En sevdiğim müzik grubu tabii ki Coldplay. Coldplay'i gerçekten çok seviyorum. Yani birçok şarkısında kendimi buluyorum ve beni çok farklı düşüncelere götürüyor ve çok farklı hissiyatları içimde uyandırıyor diyebilirim. Bu sebeple en sevdiğim müzik grubu Coldplay ve en sevdiğim şarkısı da Yellow. Evet, Yellow sanırım. Yellow'u çok seviyorum. Bir diğer soru, birine çok sinir olduğunda ilk ne yaparsın?
Evet, güzel bir soru olmuş, düşündürdü. Birine gerçekten çok sinir olduğumda önce şeye bakıyorum ben ya. Yani kafama takacağım bir insan mı? Gerçekten önemseyeceğim bir insan mı, ona bakıyorum. Eğer önemsediğim ve beni sinir etmesi beni üzen bir insansa, önemsediğim bir insansa ve iletişimimi kesmek istemediğim bir insansa kesinlikle iletişimi tercih ediyorum. Yani öncelikle neden sinir olduğumu ve o insanın bana neden bu şekilde davrandığını anlamak için o kişiyle konuşuyorum. Gerçekten direkt konuşuyorum. Ben iletişim kesmeyi sevmem. Trip atmayı, kestirip atmayı sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. İletişim kurmak gerekiyor, konuşmak gerekiyor, çözüme ulaştırmak gerekiyor. Çünkü bazı şeyleri sürününce hiçbir anlamı yok. O yüzden eğer sağlam bir ilişki ise ve beni sinir ettiğini neden anlamak istiyorsam ve bir daha bu hareketi yapmaması için o kişiyle kesinlikle iletişime geçerim, konuşurum ve bana bir daha bu şekilde davranmaması gerektiğini söylerim. Onun haricinde eğer umursamayacağım, takmayacağım, kafama takmayacağım bir insansa zaten cevap bile vermiyorum. Yani beni sinir edecek bir şey olursa iletişimimi direkt koparmayı göze alıyorum. Çünkü neden o insanı hayatıma barındırayım ki? Tamamen yük oluyor. Sosyal medyada içerik üretirken nelere dikkat edilmeli? Güzel soru. Özellikle, bir dakika şunu da eklemiş. Özellikle bu zamanda. Evet, korona zamandan bahsediyoruz. Sosyal medyada içerik üretirken ilk olarak tabii ki hedef kitlenizi belirlemeniz gerekiyor. Hedef kitlenize göre bir iletişim stratejisi oluşturmanız gerekiyor. Özellikle sosyal medyada hedef kitleniz ne? Hedef kitlenize ulaşmak istediğiniz mecralar neler olabilir? Ki bunları da farazi kullanmamanız gerekiyor. Yani bütün sosyal medya kanallarını kullanmak sizin için etkili bir şey değil. Aksine bütün sosyal medya kanallarında var olmak külfet. Yani sizin markanız mesela Twitter'da olmaya uygun değilse Twitter'da olmayın. Çünkü siz daha böyle görsel içerik üretmek istiyorsanız, görsel içeriklerle insanlara ulaşmak istiyorsanız Instagram'da olmanız gerekiyor, YouTube'da olmanız gerekiyor, LinkedIn'de olabilirsiniz. Ya da işte B2B bir şirketseniz, B2B'den kastım business to business, yani siz bir bayilere, aracılara bir iş yapıyorsanız o aracılar nihai tüketicilere sizin ürettiğiniz şeyleri, hizmeti, ürünü, hizmeti ulaştırıyorsa o zaman LinkedIn mesela sizin için çok daha uygun olur. Çünkü daha iş sektörel ağırlıklı olduğu için onu kullanabilirsiniz. Yani kesinlikle içerik üretirken şu noktada hedef kitleniz çok önemli. Dediğim gibi önce hedef kitleden başlıyorsunuz. Ona göre iletişim dilinizi kuruyorsunuz. Hedef kitleniz işte yaş kriterleri neler, daha genç mi, orta yaşlı mı, Z kuşağı mı, daha küçük bir kuşak mı? Ona göre tabii ki stratejinizi oluşturuyorsunuz ve içeriklerinizi bu şekilde oluşturuyorsunuz. Tabii ki etkileşim çok önemli. Etkileşimi göz ardı edemeyiz. Etkileşime çok dikkat etmeniz gerekiyor. Etkileşim yaratıcı içerikler üretmeniz gerekiyor. Ve bu döneme denk gelirsek, yani bu dönemi konuşacak olursak, korona döneminde ben şu an şeyi sevmiyorum. Biraz profesyonel gözle söyleyeyim.
Bu sektörün de içerisinde olduğum için çok markanın çok reklamına maruz kalıyoruz şu an. Nasıl reklamlar? İşte yanınızdayız, evde kalın, şöyleyiz, böyleyiz, işte biz güçlü desteğimizde size şöyle yardımcı oluruz falan. Ya bu artık geçelim bunları. Sevmiyorum ben bunları. Çünkü peki ne yani bu seçtiğimiz markaların, takip ettiğimiz markaların, işte tercih edeceğimiz, alışveriş için tercih edeceğimiz markaların bize faydası ne olacak bu dönemde? Ben açıkçası bir tüketici ve profesyonel olarak bunu görmek istiyorum. Yani markanın bana faydası bu dönemde ne olacak? Bana, insanlığa, çevreye, bu konuya çözüme faydası ne olacak? Ben bunları görmek istiyorum ve iletişim stratejilerinin de bu yönde olmasını tercih ederim. Eğer bir markayı tercih edeceksem, seçeceksem. Geçiyorum bir diğer soruya, yine sektörel bir soru gelmiş. Reklam ajansları göründüğü kadar eğlenceli mi? Gerçekten çok eğleniyor musunuz çalışırken? Reklam ajansları gerçekten eğlenceli. Evet, yalan değil. Ve yani çalışırken eğleniyoruz ama nasıl şu, reklam ajansları zaten eğlenceli olmak durumunda. Çünkü yani biraz daha serbest olmak durumunda diğer iş alanlarına göre. Çünkü sürekli bir üretim mevcut. Biz bir atölyeyiz gibi düşünün. Reklam ajanslarının atölye gibi düşünün. Sürekli bir şey üretiliyor. Bu ürettiğimiz şey somut bir şey olmayabilir. Bir fikir, bir strateji, bir dil oluşturuyoruz. Sürekli bir şeyler üretiyoruz. Yaratıcılık gerektiren şeyler yapıyoruz. O yüzden eğlenceli olmak zorundayız zaten. Ve evet, gerçekten çok eğleniyoruz. Ama tabii ki eğlencenin yanında iletişim sektörü değil de reklam ajanslarının şöyle de bir yönü var. Uzun çalışma saatleri ve saat gününüz belli olmuyor çalışırken. Yani haftanın her günü her saat çalışabilirsiniz. Evet. Bir diğer soru, spor için kendini nasıl motive ediyorsun? Spor için kendimi bu sıralar kolay motive ediyorum. Daha önceden motive edemiyordum. Ben daha önce zaten spor yapabilen bir insan değildim. Yani evet, yapıyordum bir dönem, bir hafta yapıyorum mesela. Daha sonra bırakıyorum. Bir hafta yapıyorum, daha sonra bırakıyorum. <laughs> Böyleydim. Kesinlikle motive edemiyordum. Ama şu dönemde artık şunun farkına varmaya başladım. Bu beden bana emanet olan bir beden. Ve bu sebeple ben bu emanete en iyi şekilde bakmak istiyorum. Spor yaptıkça şunun farkına varıyorum. Kendimi daha enerjik, daha mutlu, daha neşeli, daha hedeflerine ulaşabilecek güçte olan bir insan olarak görüyorum. Bu sebeple tabii ki bu da beni spor yapmam için motive ediyor. Burada yani spor yaparken motive olmanın bence önemli bir noktası da şu ki hedefinize odaklanabilmek. Yani benim hedefim bedenimi daha zinde tutabilmek, daha fit olabilmek, daha fit görünebilmek açıkçası. Yani kime göre neye göre fit ama Daha sağlıklı, daha güçlü olabilmek. Açıkçası öyle söyleyeyim. Yani görüntünün çok da fazla önemi yok ya da kilonun, inceliğin çok fazla önemi yok. Daha güçlü, daha sağlıklı hissetmek istiyorum. O sebeple spor yapıyorum. Hedefim bu olunca buna ulaşmak için tabii ki her gün bir adım atmam gerekiyor. İşte gerek yoga olsun, gerek kardiyo olsun. Bu dönemde yapmaya çalışıyorum. Sık sık hareket etmeye çalışıyorum. Bedenimi hareket ettirmeye çalışıyorum. Öbür türlü zaten bedenimi atıl hissettiğimi fark ettim. O yüzden motive olabilmem için çok yön var. Ayrıca şu dönemde, karantina döneminde de çok fazla spor yapan insan var. Zaten siz de hani onları görerek, onların gelişimlerini de görerek gerçekten şey olabilirsiniz, motive olabilirsiniz ki şunu da ekleyeyim son olarak. Sporda gelişiminizi görmek gerçekten çok çok motive eden bir nokta. Ben çok güzel gelişim görüyorum bedenimde, çok güzel şeyler görüyorum. Acayip esnekliğim arttı. Gücüm, kuvvetim arttı. İşte set sayılarında yaşadığım sıkıntılar, zorluklar, ahlamalar, uhlamalar ya hala devam ediyor. Tabii ki canım yanıyor ama daha güçlü ve dirençli hissediyorum kendimi. O yüzden bu beni gerçekten spor yaparken çok daha motive ediyor diyebilirim. Bir diğer soruya geçiyorum. Burcun ve kişiliğin nedir? Şimdi kişiliğimi anlatamam herhalde. <laughs> Onu çok anlayamadım ama burcum, Güneş burcum Boğa, yükselen burcum Başak, Ay burcum da Kova. Hepsini biliyorum. Boğa özelliklerini ciddi derecede gösteriyorum bu arada. Nasıl yani? Buradan da kişiliğimi de biraz çıkartabiliriz. Ben gerçekten bir şey yapıyorsam eğer o şeyden haz ve zevk almalıyım. Gerçekten böyle düşünüyorum. Eğer haz ve zevk almıyorsam, sonucunda tatmin olmuyorsam ve mutlu olmuyorsam o şeyi ben hiç yapmayayım. Böyle bir bakış açım var benim. Bu gerek yemek olsun, gerek sanat olsun, gerek mesleki işler olsun, yazı yazmak olsun, ne bileyim işte müzik dinlemek olsun falan. Yani böyle çok gerçekten keyif almalıyım o yaptığım şeyden. Yoksa yapmam yani. Öyle bir karakterim var. Ya da yemek mesela. Gerçekten çok lezzetli ve beni çok doyuracak ve haz sonucunda yediğim zaman işte haz alacağım bir şey değilse, yemek değilse yememeyi tercih ederim. Öyle düşünün. 20 yaşından sonra daha çok başak özellikleri göstermeye başladım. Şöyle çok ayrıntılara girmeye başladım. Ayrıntıcı olmaya başladım. Bundan çok memnun değilim. Çünkü ayrıntılar içerisinde kaybolabiliyorum. Bazen büyük resmi göremiyorum küçük resme bakmaktan. Hayatımızda her zaman büyük resmi görmek çok daha önemli çünkü. Ayrıntıcılığım var. Dağınık değilimdir. Her zaman düzenli ve toplu olmayı severim. Bir de evet şey var ya, mükemmeliyetçilik var. Ondan da çok memnun değilim. Bunu özellikle son zamanlarda aşmaya çalışıyorum. Çünkü hayatta kusursuz bir şey olmadığını kabullendim. Artık kabullendim yani. İnsanların hata yapabileceğini, kusursuz olamayacağını, kusurlarıyla da herkesin çok güzel olacağını, olabildiğini kabullendim. O yüzden mükemmelliyetçiliği de biraz aşmaya çalışıyorum ama hala takıntılı olduğum durumlar Tabii ki var. Abla şu an İzmir'de mi çalışıyorsun yoksa İstanbul'da mısın? Seni seviyorum. İrem yazmış. İremcim, ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim sorun için. İzmir'de çalışıyorum. İzmir'de doğmadım. <laughs> Balıkesir'de doğdum. 2 yaşında İzmir'e geldim. 2 yaşımdan beri İzmir'deyim. İstanbul'a sadece seyahat amaçlı, turistik amaçlı gittim. İstanbul'da çok seviyorum. Gerçekten en sevdiğim şeylerden biri İstanbul. Hatta İstanbul gerçekten çok çok fazla seviyor olabilirim. İnsanın bir şehri sevebilmesi için, o şehre bağlanabilmesi için anılarının olması gerektiğini düşünüyorum. İstanbul'da beni bağlayan şu an hiçbir şey yok. Yani ben İzmir'i seviyorum. İzmir'de yaşamayı seviyorum. Ailem burada, işte erkek arkadaşım burada, bütün sevdiklerim burada, herkes burada. O yüzden İzmir'den herhalde çıkmam. Yani burada çalışmayı seviyorum ve kariyerimi de burada güçlü bir şekilde üretebileceğimi düşünüyorum. Ama ileride ne olur, ne yaşanır, benim yarın başka bir karar almayacağım belli değil. <laughs> O yüzden şimdilik İzmir'deyim. Öyle söyleyeyim, İzmir'de çalışıyorum, İzmir'de yaşıyorum. Gelelim bir diğer soruya. Blog nasıl yazılır? Blog para kazandırıyor mu? Metin yazarı olmak için neler yapılmalı? Güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. Şimdi blog nasıl yazılır? Nasıl anlatayım? Önce bir blog <laughs> açmamız gerekiyor. Blogger.com ya da WordPress üzerinden bir blog sayfası açabilirsiniz kendinize. Yazı yazmayı, bir kere blog yazarken yazı yazmayı ve araştırmayı çok sevmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tamamen araştırma ve bu araştırmaları kendinize göre özetleme, yorumlama olduğunu düşünüyorum blog yazmanın. Şu anda çok fazla blog yazarı var. Çok fazla blog yazan var. Bunun yanı sıra çok fazla da YouTuber var. Ama şu anda bu konuda yükselmeniz için tabii ki bir engel yok. Hala başlayabilirsiniz. Bu konuda da özel alanlara yönelmenizi ben daha çok öneririm dediğim gibi. İşte pazarlama ise nöro pazarlama gibi, işte yine içinde influencer pazarlama gibi böyle daha niş alanlarda içerikler üretebilirsiniz diye düşünüyorum ki böyle fark edilmeniz ve sivrilebilmeniz daha kolay olabilir. İkinci kısmına geçiyorum. Blog para kazandırıyor mu? Blog para kazandırmıyor. Ben blogu kesinlikle prestij ve ayna olarak görüyorum. Yani www.selinturkol.com web sitem var. Blog adresim de bu. Bunun üzerinde yazılarımı paylaşıyorum. Her şeyimi paylaşıyorum. Para kazanmak asıl önceliğiniz olmasın bence blog yazmada. Artık o devir geçti çünkü. Metin yazarı olmak için neler yapılmalı sorusuna da şöyle cevap verebilirim. Birincisi, yazıyı çok sevmeniz gerekiyor. Gerçekten yazı yazmayı çok sevmeniz gerekiyor. Sürekli kendinizi geliştirmeniz, araştırmanız, farklı bakış açılarına açık olmanız gerekiyor ki yeni şeyler üretebilin. Sektörü iyi takip etmeniz gerekiyor. Yerli yabancı tüm içerikleri, yapılan her işi güncel bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Bir de çok okumanız gerekiyor. Tabii ki metin yazarlığında çok okumak, çok yazmak, çok araştırmak, kendinizi geliştirmek bir numaralı şeyler. Bunlar ilk adımlar için çok önemli şeyler. Evet, gelelim son soruya. Artık son soru olsun. Biraz yoruldum konuşmaktan. Eğitim sürecini ve She'ye nasıl başladığını merak ediyorum.
Evet Sude'cim, senin için bu soruyu cevaplandıracağım. Eğitim sürecimde nereden başlayayım? Liseden başlayayım. Çünkü benim için önemli bir dönüm noktasıdır. Anadolu Lisesi tutmuyordu. Ben ya düz liseye gidecektim ya Anadolu Meslek Lisesi'ne gidecektim bir bölüm seçip. Benim tercihim Anadolu Meslek Lisesi'ne gitmek oldu ki annemin de tabii ki bu konuda yönlendirmesi çok var. Hakkını yiyemem. Çok teşekkür ederim. İyi ki Anadolu Meslek Lisesi'nde okumuşum düz lisedense. Çünkü benim için bir altın bilezik kazandırdı bana lisede okuduğum bölüm. Ben lisede grafik tasarım ve fotoğrafçılık bölümü okudum 4 sene boyunca. 4. senenin sonunda eşit ağırlık okuyordum. 4. senenin sonunda sözel bölüme geçmeye karar verdim. Sözel sınıfında hazırlanmaya karar verdim, öyle söyleyeyim. Bizim lisede zorunlu stajlarımız oluyor. 6 ay mı 9 ay mı ne, o zaman zorunlu bir staj yapmıştım. Onu da bir reklam ajansında yaptım. İzmir'in en iyi reklam ajansıydı o zaman, Tasar Reklam Ajansı. Orada yaptım ve şuna karar verdim. Yani ben şey de yapmak istemiyorum. Grafik tasarımcılık da yapmak istemiyorum. Tasarımcı da olmak istemiyorum. Ben bu işin biraz daha sözel ve ön kısmında yer almak istiyorum. Daha böyle ifade eden, daha anlatan kısmında yer almak istiyorum. Temsil eden kısmında yer almak istiyorum. Buna karar verdim. İletişim Fakültesine girmek istiyordum. İşte sınava girdim, çıktım, güzel bir puan aldım. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesine girmek istiyordum. Tercihlerimi yaptım ama hangi bölümü gerçekten istediğimi bilmiyordum. Tek bildiğim gazetecilik okumak istemediğimdi. Tek tercihim gazetecilik olmasındı yani. Onun haricinde işte reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, işte radyo, sinema, televizyon bunları yazdım. Bir de görsel iletişim tasarımını yazdım. Benim halkla ilişkiler ve tanıtım tuttu o dönemde. Yani birçok okulda halkla ilişkiler ve reklamcılık diye ayrılıyor ama Ege'de nedense halkla ilişkiler ve tanıtım olduğu için sadece halkla ilişkiler ve tanıtıma girebildim. Gerçekten mezun olduğum bölümden çok memnunum. Çok projelere katıldım. Ödüller aldım. Çok staj yaptım. Gerçekten özellikle iletişim fakültesinde okuyorsanız staj yapmak durumundasınız. Sonuç olarak da mezun olduğumda gerçekten girmek istediğim bir alana, reklam ajansına girdim. Yani çalışmak istediğim bir alana girdim. Sonra yüksek lisans eğitimimi de yaptım tabii ki, bitirdim. 3 yıl yüksek lisansımda derslerimi aldım. Yüksek lisansımı yaptım. İletişim araştırmaları bölümünde yine Ege Üniversitesi'nde. Araştırma yöntemleri de diyebilirsiniz. Ki bence İletişim Fakültesi'nin en iyi yüksek lisans programı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. En dolu dolu şeyleri öğrendiğiniz, en kendinizi geliştirebildiğiniz alan bence iletişim araştırmaları. Kendi okuduğum bölüm diye söylemiyorum. Gerçekten tercih ederken çok araştırdığım ve düşündüğüm için söylüyorum. Tam böyle kaptırıp gidiyordum ki bilin bakalım neyi fark ettim. <laughs> Kameramın şarjı bitmiş. Yapacak bir şey yok artık, ben de bekledim. Çok az şarj ettim. Hemen geldim, konuyu toparlayıp kaçacağım. Ek olarak şunu da söylemek istiyorum ki reklam ajansına yönelik şu anda stajlar nasıl yürüyecek, nasıl gidecek, bu konuda bir bilgim yok açıkçası ama staj isteğine yönelik talepleriniz olursa ya da bana ulaşmak istediğiniz bir şeyler olursa lütfen staj istekleriniz için benimle iletişime geçin.
Sektörde tanıdıklarım var, yerler var, destek olabileceğim kişiler var, iletişimi kurabileceğim insanlar var. Bir şekilde destek olmak isterim. Hem yeni mezun olacaklara hem de hala okuyanlara, bu işi gerçekten mutfağından öğrenmek isteyenlere. Sorularımızı bitirdik. Artık bugünlük bu kadar soru cevaplamış olayım. Umarım siz de hani siz soru sormadıysanız da bu videodan keyif almışsınızdır. Verdiğim cevaplardan keyif almışsınızdır. Belki de sizin de aklınızda olan bir soruyu cevaplandırmış olabilirim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki her zamanki gibi sağlıkla kalmanızı istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakmanızı istiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yine yorumlarınız varsa aşağıya bekliyorum yorumlarınızı. Hoşça kalın.